İnsanlar çok iyi çiziyor. Kağıtlar kara delik gibi sipsiyah ya. Çok iyi.
Beklediğim kadar bir stres yaşamadım.
Ama şu an fark ettim ki öyle olmuyor.
Ben Elif Akçakaya. Bugün Mimar Sinan Bomonti Kampüsü'ne geldik sınav takibi için. Bugün öğrencilerimize röportaj yapacağız. İzlemede kalın, iyi seyirler. Bugün bu kampüse aslında sizlere ilham olmak için gidiyorum. Ee, bu öğrencilerin görüşlerini, sınav deneyimlerini sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bu içeriğin daha önce YouTube'da olduğunu düşünmüyorum. Ve bence yetenek sınavına giren herkesin bu tarz bir videoya ihtiyacı var. O yüzden şu an gidiyorum. Öğrencilerle ve velilerle biraz röportaj yapacağım. Bakalım onların görüşleri neler, neler hissediyorlar ve sınav ortamı nasıl. Hadi gidelim, birlikte bakalım. Bay bay. Sınav alanındayız. Gördüğünüz üzere burası çok kalabalık. Buradaki sınav süresi çok normal. Biraz sonra insanlar sınava girecek. üç saat sonra sınavdan çıkacaklar. Şu an velilerimizleyiz. Bakalım onlar ne düşünüyor? Ne kadar zamandır hazırlanıyor öğrenciniz?
Yine.
Ee,
Üç senedir. Ya üç senedir ya. Bu işe bir daha başladı.
heyecanlı mısınız? O için neler düşünüyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Evet. Ee, güzel dileklerimiz var. Başaracağını umuyoruz.
Merhaba, şu an başka bir velimizleyiz. Öğrenciniz ne kadar zamandır hazırlanıyor?
Şöyle diyelim, bu yedinci senesi ama aslında liseden, güzel sanatlardan mezun olduktan sonra e, hemen girdi. Gay- Hacettepe'yi birincilikle kazandı. Oraya gitti ama bir buçuk sene okuduktan sonra Covid oldu, bıraktı. Sonra da devam etmek istemedi. O zamandan beri Mimar Sinan'ın e, sınavlarına, bir de Eskişehir'in animasyon bölümünü çok istiyordu.
Hı hı.
Ve torunum.
Evet. Maşallah burada olmanız da çok değerli onun için. Ne düşünüyorsunuz peki onun başarısı hakkında?
Çok başarılı olacağını zaten biliyorum.
Evet. Merhaba. Öğrenciniz ne kadar zamandır hazırlanıyor?
E, kızım e, hemen hemen iki yıldır hazırlanıyor. E, başarılı olacağına da inanıyorum inşallah.
Evet. Hangi bölüm için hazırlanıyor?
Resim, e, güzel sanatlar resimden mezun. Resimden girecek inşallah.
Ne güzel.
Bakalım. Şöyle.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Biz de sınavdan çıkmış bir öğrencimleyiz. Ee, görüşlerini alabilir miyiz?
Görüşlerim, sınavdaki soru bence gayet e, güzeldi. Bir yıldır hazırlanıyorum sınava ve yani sınav açıkçası güzeldi. İyi yapabildiğimi düşünüyorum. Ha, tamam. Sınav süresi bence gayet yeterliydi. üç saat. E, bence herkes için yeterli bir süre.
Hangi kursa hazırlandığını söyleyebilirsin?
Ee, şöyle ben şehir dışından geliyorum, Sakarya'dan geliyorum. Orada bu kadar hani çok güzel sanatlara hazırlanabileceğimiz bir kurs yok. O yüzden bir tane resim hocasıyla özel birebir ders aldım ben.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Başarılar. Ne zamandır hazırlanıyorsun?
Yani ben liseyi de güzel sanatlarda okuduğum için dört senedir bunun üzerine eğitim alıyorum. Ama onun dışında böyle tam olarak ciddi bir şekilde bir senedir falan çalışıyorum.
Sınav beklediğin gibi miydi? Nasıl geçti?
Ee, çok beklemediğim bir yerden geldi. Perspektif olarak yukarıdan bakmamız konusunda bir şey, açı verdiler. Bu bir tık zorladı ama olabildiğince yapmaya çalıştım. Ne gelecek ben de çok merak ediyorum.
Tamam. Bir sonraki öğrencilere ne tavsiye edersin?
Yani bir sonraki öğrencilere tek böyle düz e, sadece imgesel yapıyorum işte tek açılı çalışmasınlar. Yani her türlü açıdan çalışsınlar. Yani ben her zaman tek açılı böyle düz imgeseller çalıştım.
Anladım. Hı hı.
Ama şu an fark ettim ki öyle olmuyor. <laughs>
Merhaba, sınav hakkında görüşlerin neler? Hemen bite ver. Geçti yorumlarını bekliyorum.
Sınavım bence güzel geçti. Herkes çok farklı şey çiziyordu. Öncelikle asma kat ne olduğu konusunda bence çok fazla kişi kafa karışıklığı yaşadı. Hani üst perspektiften baktık mı baktık. Kafanın üstünü gördüm mü gördüm sorduğunuz zaman. Ama o konuda hani içinde bir stres var diyebilirim. Ama herkes de vardır bence. Çünkü kimi gördüysem herkes benimle benzer bir perspektiften bakmıştı. Beklediğim kadar bir stres yaşamadım. Çünkü bence Mimar Sinan rahat bir ortam kurmuş.
Evet.
Güzel de o konuda.
Gerçi biraz sıkışık bir ortam diye biliyorum ama.
Biraz sıkışık bir ortamdı.
<laughs> Evet.
Güzel sanatlara hazırlanmak istiyorum dedim. Buna karar verdim. Bu sene hazırlanmaya başladım. Kesinlikle bir atölyeye gitmelerini, bir desen kursu almalarını öneriyorum herkese. Gereksiz tonlamadan çok anatomiyi düzgün yapmaya uğraşsınlar, mantıklı çizmeye uğraşsınlar. Bu çok önemli çünkü birçok kişi gerçekten sanki kalemle müzik yapıyormuş gibi <laughs> karalayıp duruyor kağıdı. Onun yerine anatomiyi düzgün yapsalar bence her şey çok daha düzgün olabilir.
Doğru. Evet. Şu anda yanımızda Mimar Sinan'da grafik bölümünde üçüncü sınıf olan bir öğrenci var. Okul hakkında ve sınav hakkında görüşlerini alabilir miyim?
Ama ben iki bin yirmi üç girişliyim. Ee, grafik sınavına girmiştim. Yani seksen altı buçuk aldım. dört sorunun bir tanesinde yanlışım vardı. Ee, iki yüz doksan T Y T'm vardı. Ee, şu an şunu da söyleyeyim. Şu an grafik bölümü için limiti üç yüze çektiler. Yani şu bu sene girsem giremiyordum. Benim senemde böyle bir şey yoktu. iki yüz doksan almıştım. Ee, sınavdan da seksen altı buçuk puan aldım. Çizim sınavından. Beni sekizinci yaptı. Öyle söyleyeyim. Ee, okul iyi gidiyor. Ben hocalardan memnunum. Derslerden memnunum. Ee, ama yani şunu söyleyeyim, Mimar Sinan gerçekten zorluyor. Yani öyle abi son gün yapayım kolay geçeyim diye bir durum çok yok.
Öyle bir şey yok.
Ee, sadece şöyle bir eleştirim var. Grafik bölümünü iletişim fakültesine aldılar. Ee, bu biraz canımızı sıktı. Çünkü oradaki bina biraz sıkıntılı falan. Yani o Fındıklı'daki binadan gitmek de koydu. Çünkü diğer sanat bölümleriyle ilişkimiz vardı. O biraz yazık oldu.
Zordu. Bir de Türkçeyi iyi, ö- iyi öğrensinler. Ben benim gibi öyle sonra patlamasınlar. <laughs> Evet, asma kat diyordu. Ben asma katın olduğunu bilmediğim için perspektif hatası oldu. Üzerine bir de insanlar hızlı yerleştirdiler. Ben orada biraz kötüydüm. Çok yavaş yaptığım için başaramadım.
Süren yetti mi?
Yetti ya, fazlasıyla yetti.
Tamam. Bir kursta mı hazırlandın yoksa kendi başına mı?
Kursla ama bir buçuk aydır falan gidiyorum aşağı yukarı. Yani daha yeni öğreniyorum. Yani kendi seviyeme göre iyi ilerlediğimi düşünüyorum ama içeri görünce gördüm seviye neymiş. İnsanlar çok iyi çiziyor. Kağıtlar kara delik gibi sipsiyah ya. Çok iyi.
Peki yeni gelen arkadaşlarına ne öğrenirsin?
Ee, dua etsinler. Allah kurtarsın hepsini.
Öğrencilerin görüşleri bu şekildeydi. Bazıları güzel sonuçlar beklerken bazıları da maalesef güzel sonuçlar alamayacaklarını söylüyorlar. Bu süreçte azimli olmak ve sıkı çalışmak çok önemli. Ama umudunuzu kaybetmedikçe güzel sonuçlar alacağınıza ben de inanıyorum. Zaten belli başlı metotlar var. Bu yönde ilerlerseniz güzel sonuçlar alacağınıza eminim. Sınav süresi birçok insan röportaj yapmak istemedi, bu videoya katılmak istemedi ama katılanlara da çok teşekkür ediyorum buradan izleyenlere. Ve arkadaşım Nilas da bu videoyu çektiği için ve burada bana destek olduğu için ona çok çok teşekkür ediyorum. Bugün onun burada olması benim için çok önemliydi. Kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye. <laughs>